Merhaba arkadaşlar, bu yayınımızda biraz Kerkük'ten bahsedeceğiz. Kerkük'te yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç tarihinde valilik seçimleri yapılmıştı ve üzerinden sekiz ay geçti. Vali bir türlü seçilemiyor, seçtirilemiyor. Ne oldu, ne bitti o dönemde birkaç yayında bunları anlatmıştık. Arşivlerde duruyor. Bu seçimlerde, yani yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç seçimlerinde Y N K bütün Kürt ve Arap partiler ve ittifaklar arasında beş sandalye kazanarak birinci parti olmuştu. Normalde valinin Kürt ve Y N K'den olması gerekiyor, seçilmesi gerekiyor ama seçilmemesi için K D P dahil olmak üzere bin bir türlü tezgah kurgulanıyor ve geldiğimiz aşamada Irak Türkmen Cephesi ve K D P ittifak yaparak Kürt bir valinin seçilmesini engellemeye çalışıyorlar. Şimdi öncelikle şuna izah getirmek istiyorum. Niye K D P ve M H P ittifakı diyorum? Çünkü Türkmen Cephesi Kerkük'te ve sadece Kerkük değil, Kerkük ve Kerkük çevresinde M H P'nin bir şubesi, bir e, kolu gibi çalışıyor. Fikirleriyle, zikirleriyle, eylemleriyle, her şeyiyle M H P'liler ve M H P'li olduklarını da gizlemiyorlar. Sadece bir siyasi parti de değiller. Silahlı unsurları, silahlı grupları da var. Ve bu silahlı grupları işte Kerkük'te eğittiklerine dair daha evvel kendileri görüntü paylaştı. Gruplar halinde Türkiye'ye gidip MİT tarafından, işte şey özel harekat tarafından eğitildiklerine dair kendi beyanları var, kendi görüntüleri var. Yani Türk, Irak Türkmen Cephesi'nin ne olduğunu, ne olmadığını herkes biliyor. Gizli bir şey de yok. Kendileri anlatıyorlar. Tabii ki Irak Türkmen Cephesi Kerkük ve çevresindeki bütün Türkmenleri temsil etmiyor. O ayrı bir şey. Seçimlerde iki sandalye kazandılar. Kerkük Valilik Meclisi on altı sandalyeden oluşuyor. on altı sandalyeden. Yani vali seçmek, vali, vali yardımcıları, işte diğer şehrin, kentin yönetimini seçmek için en az sekiz sandalyeyi elde etmek gerekiyor. Yani bir nevi ittifaklar, koalisyonla oluyor. Ve birinci olan valiliği hak ediyor ya da dönüşümlü oluyor. Ama bir konsensus sağlanıyor. Şimdi normalde seçimlerde Y N K beş sandalye kazanmıştı. Artı Y N K ile birlikte hareket eden, Y N K'yi destekleyen azınlıkların, Hristiyan azınlıkların bir kontenjanı var, kotası var. Orada da bir sandalye, yani toplamda şu anda Y N K'nin altı sandalyesi var. altı sandalyesi. K D P iki sandalye kazanmıştı. Türkmen Cephesi de iki sandalye kazanmıştı. Ve tabii Sunni gruplar da var. Onların da dört beş sandalyesi var.
Yani toplamda baktığında onlar da yarıyı yakalayamıyor, bulamıyorlar. Yani sekiz ve dokuzu bulamıyorlar. Y N K ne yaptı seçimlerden sonra? Dedi ki geniş bir ittifak kuralım. İçinde herkesin olacağı, ki olması gereken de odur. Türkmenlerin de, Sunni Arapların, Şia Arapların da olacağı, her Kürtlerin de olacağı bir ittifak kuralım. Valilik bizden olsun. İşte yardımcılıklardır, kaymakamlıklardır, müdürlüklerdir, asayiştir, odur budur falan. Bütün bunları e, paylaşalım. Yani bir şey sağlanamadı. K D P başından beri işte Kürt bir valinin seçimi için biz Y N K ile görüşürüz dedi. Görüşüyormuş gibi yaptı. Aslında başından beri K D P ve Türkiye, yani M İ T, yani Ankara bir plan yaptılar. Başından beri bir plan yaptılar. Neyin planıydı bu? Valiyi seçtirmeme planı. Bizden ya olacak ya da olmayacak. Şimdi seçimler oldu yirmi iki Aralık iki bin yirmi üçte. Ve normalde her yerde olduğu gibi seçimlerden sonra ne olması gerekiyor? İşte seçim sonuçlarına göre bir yönetimin seçilmesi, belirlenmesi gerekiyor. Tabii ki bu yönetimin içerisinde, yani işte sadece Y N K birinci olmuş diye her şeyi Y N K'ye verilmez. Zaten Y N K'nin de öyle bir iddiası yok. Bu yönetim bütün Kerküklüleri temsil edecek bir yönetim olması lazım. Çünkü Kerkük bir Kürdistan şehri ama aynı zamanda bir Kürt şehri, bir Türkmen şehri, bir Arap şehri, yani bütün Kerküklülerin şehridir. Ve yeni bir yönetimde bütün Kerküklüleri temsil edebilecek, bütün oradaki halkları, azınlıkları, inançları, bütün kesimleri, bütün renkleri ifade edebilecek, temsil edebilecek siyasi dinamiklerin, temsilcilerin bu yönetim içerisinde olması gerekiyordu. Ve tabii ne oldu? Seçimlerden sonra Türkiye hemen devreye girdi. İbrahim Kalın'ın, M İ T Başkanı İbrahim Kalın'ın seçimlerden bir süre sonra Erbil'e gidişi var. Orada Hakan Fidan'ın daha sonra gidişi var. Hakan Fidan'ın Türkmen Cephesi gruplarıyla Erbil'de görüşmesi, ardından K D P ile işte bir gün içerisinde iki defa Neçirvan Barzani ile görüşmesi var. Bunları hepsini anlatmıştık. Ve en son Mart ayında yine İbrahim Kalın'ın bizzat Kerkük'e gidişi var. Tamam mı? Ondan sonra başından itibaren şöyle bir şey Türkiye dayattı. K D P de artık Türkiye'nin bir yan kuruluşu olduğu için onlar da onu kabul etmek durumunda kaldı. Burada arkadaş bir Kürt vali seçilmeyecek. Bir, bu Kürt vali eğer Kürt olursa tırnak içerisinde, yani ya K D P'li olacak ya da hiç olmayacak. Ve K D P'nin de öyle bir gücü yok. İki sandalyesi var. Oyların yarısını kaybetti zaten.
Ne olacak? O zaman ya bizim cephemizde bir vali seçilecek dayatmasında bulundular. Onların cephesi kim? K D P, Türkmen cephesi artı Sünni Arap grupları. Bazı Sünni Arap grupları, hepsi değil. Ve tabii ki bunu yapamadılar. O zaman dediler ki madem biz yapamıyoruz, önce Y N K ile K D P'nin işte vali seçimi için toplantıları oldu. Sonra bu toplantılar ertelendi. K D P aslında şu planı yapmıştı. Yani seçecekmiş gibi yapıp seçtirmeme, sürece yayma. Fiilen seçimi anlamsızlaştırma politikasını K D P sürdürdü ve sekiz ay geçmiş, halen de Kerkük'te vali seçilmemiş. Ne oldu? Irak Türkmen Cephesi daha dün çıktı, dedi ki biz K D P ile anlaşma yaptık. K D P de çıkıp demiyor ki böyle bir anlaşma yok. Böyle bir anlaşmanın olduğunu herkes biliyor. Tabii Y N K açıklama yaptı. Y N K sözcüsü Said Ahmet Pire bugün bir açıklama yaptı ve dedi ki K D P ile Türkmen Cephesi'nin dedi e, bu koalisyonu, bu ittifakı başarıya ulaşamayacak dedi. Valilik Y N K'nın hakkıdır dedi. Aslında Iraklı birçok kesim bunu söylüyor. Valiliğin Y N K'nın hakkı olduğunu söylüyorlar. Niye? Çünkü şu anda işte en çok oy alan, en çok sandalye kazanan Y N K'dir. Yani seçimler şey için değil mi her yerde? Hangi parti birinci olursa işte iktidar yönetme erkinin ona verilmesi için yapılmıyor mu seçimler? Ayrıca zaten Y N K demiyor ki sadece her şeyi biz belirleyelim. Mesela koalisyon olursa vali Kürt, Y N K'li, vali yardımcısı biri Arap olacak. Çünkü Araplar da burada çok. İşte ne bileyim kaymakamlıklar var. Türkmenlere bir kaymakamlık verilebilir. Ki Türkmen cephesi bütün Türkmenleri temsil etmiyor. Az evvel söylediğim gibi Türkmenlerin bir kısmı K D P'yi temsil ediyor, bir kısmı Y N K'yi, bir kısmı Tür şeylerle, Şia Araplarla hareket ediyor. Şii Türkmenler zaten hiç Türkmen cephesiyle alakaları yok. Dolayısıyla şu anda geldiğimiz noktada K D P artı Türkmen cephesi ve Sünni bazı gruplar Kerkük'te vali seçtirmemek için ittifak kurmuşlar. Yani Kürt bir vali seçtirmeme ittifakı. Bu başta da söylediğim gibi A K P, M H P ve K D P ittifakı. Çünkü Türkmen cephesi, Irak Türkmen cephesi bir paramiliter yapıdır. MİT'in bir yan şubesidir. Kriminal bir oluşumdur. İşte bir sürü kirli işte parmağı vardır. Bunlar ayan beyan ortada olan şeylerdir. Burada kastettiğimiz, eleştirdiğimiz işte Kürtler, işte K D P ve Türkmen ittifakı falan değil. Burada kastettiğimiz kriminal, işte Türkiye istihbaratının denetiminde olan bir yapının biz Hewler'de Türkmen bayrağını diktireceğiz. Hewler Türkmen şehridir. Kerkük Türkmen şehridir. Hepsini alacağız diyen bir oluşumun, kriminal bir oluşumun bu ittifak içerisinde olmasıdır. K D P bunu da yaptı. Şimdi tabii başından beri şöyle bir şey planladı K D P. Yani dedi ki bir Cumhurbaşkanı, Irak Cumhurbaşkanı sürecinde de bunu yaptı. Valiyi bize verin. Bilmem ne falan. Olmayacak bir şey istediler. Şimdi de ne diyorlar? İşte K D P, şey Y N K her şey kend, bana diyor. Halbuki ortada bir şey yok, bir protokol yok. Bu toplantılarda ne konuşuldu o belli değil. K D P'nin önerdiği bir protokol de yok. Yani K D P şeyi önermiyor. Tamam, vali Y N K'li olsun veya dönüşümlü olsun. Bizim de taleplerimiz şunlar şunlardır diye öyle bir şey de yok. Tek politikası, tek taktiği asla valinin seçtirilmemesi. Şimdi bu ne demek oluyor? Bu vali seçtirmemek dolayısıyla da dolayısıyla da seçimi anlamsızlaştırmak ve fiilen de fiilen de Sünni Arap atanmış valinin iş başında kalmasını sağlamaktır. Şu anda Kerkük'te öyle. Sünni Arap atanmış bir vali var. Bu K D P ile, Türkmen Cephesi ile, Türkiye ile de ve Merkezi Bağdat hükümeti ile doğal olarak ilişkileri iyi. Dolayısıyla orada Kürtlerin evlerine, mahallelerine şeylik, negatif anlamda ayrımcılık yapan bir vali var. Ve K D P ile Türkmen Cephesi yeni vali de seçtirebilmek için güçleri yetmediği için bu valinin iş başında kalmasını sağlıyorlar. Şu anda durum budur Kerkük'te. Y N K'den tabi sadece Y N K'den değil, yani Kürtlerin genelinden bu konuya dair bir e, ciddi bir e, tepki var ve e, önümüzdeki günlerde tabii daha net bir şekilde durumun nereye evrileceğini e, takip edip göreceğiz. İyi akşamlar.